Merhaba sevgili gençler. T Y T Biyoloji soru çözüm videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz konu anlatımlı kitabımızdan T Y T Biyoloji kampı yapmıştık. Ben bu kamp içerisinde size soru bankası kitabımdan da ödevler vermiştim. Hatta bu kitap içerisinden sorular seçerek kamp videolarının sonlarına cevap sende soruları eklemiştim. İşte o cevap sende sorularını şimdi birlikte çözmüş olacağız. dört video halinde yayınlayacağım ve her videoda yedi soru çözmüş olacağım. Soruları çözeceğiz, kısa bir konu tekrarı yapmış olacağız. Çok çok faydalı olacağına inanıyorum. Aynı zamanda beklediğiniz bir haber vardı. Onun da duyurusunu buradan yapmış olayım. Bu soru çözüm videolarının hemen arkasından A Y T Biyoloji kampımıza başlıyoruz. Kamp kitabımı da size göstermek istiyorum. Kitabımız bu. Kitabımız güncel. iki bin yirmi beş baskısı da zaten stoklardaydı. Stoğu da bitmek üzere. Yeni baskısı da birkaç gün içerisinde çıkmış olacak. Ben kitaplarıma çok çok emek verdim. Emeklerimin karşılığını da sizlerden gelen güzel yorumlarla almış oluyorum. Kitaplarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı da çok çok teşekkür etmek istiyorum. Ben biyolojiyi size sevdireceğime çok inanıyorum. Size ve kendime güvenim tam. İçeriklerimle de yanınızda olmaya devam edeceğim. Hadi gelin şimdi soru çözüm videolarımızı yapmaya başlayalım. Birinci gün sonunda yer alan sorumuza birlikte bakalım şimdi. O kadar heyecanlıyım ki kalbim güp güp atıyor yani. Nefesimi kontrol etmekte zorlanıyorum. Niye böyle oluyor? Bir hafta on gün kadar falan oldu böyle canlı canlı video çekmeyeli. Niye böyle oluyor bilmiyorum ama gerçekten çok heyecanlıyım. Heyecanımdan böyle dilim sürçerse falan affola diyeyim. Hemen soruma bakayım. Aşağıdakilerden hangisi tüm canlılar için doğru değildir? Yani tüm canlıların ortak özellikleriyle ilgili bir şeylere bakacağız. Bütün canlılarda D N A ve R N A çekirdekte bulunur diyor. Dıt. Niye? Çünkü çekirdek tüm canlılarda var mı? Yok. Mesela biz hücreleri yapısına göre prokaryot ve ökaryot olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Prokaryot hücre yapısına sahip olan canlıların çekirdeği ve zarlı organeli var mıydı? Yoktu değil mi? O nedenle D N A ve R N A onlar da sitoplazmada bulunmuş oluyor. Bu nedenle çekirdekte bulunur dediği için bu yanlış oldu. Cevabımızı hemen A seçeneği olarak işaretleyebiliriz. Diğer seçeneklerimize de bakalım. Bütün canlılar yaşamsal faaliyetlerini devam ettirmek için A T P'ye ihtiyaç duyar diyor. A T P gördüğümüz zaman canlı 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 diyecektik değil mi? Çünkü tüm canlılar A T P tüket-, tüketir miydi? Bak konuşamıyorum. Tabii ki tüketiyordu. O nedenle A T P'yi gördüğümüz zaman bu canlılık alametiydi diyecektik. O nedenle bütün canlılarda da bu olay gerçekleşmiş oluyor. Bütün canlılar dış ve iç çevreden gelen uyarılara karşı tepki verirler. Evet, canlının yapısına göre verdikleri tepki tabii ki de farklılık gösteriyor. Mesela bir öglenayı, yani tek hücreli bir canlıyı düşünecek olursak. İşte bu canlı ışık varlığında ne yapıyor? Fotosentez yapabiliyor. İşte Işığın varlığında ışığa doğru yöneliyor olması onun etkiye verdiği bir tepki olmuş oluyor. Ya da bir köpeğe böyle kuçu kuçu dediğimiz zaman kulaklarını dikleştirip bize doğru bakıyor olması da yine etkiye verdiği bir tepki olarak karşımıza çıkıyor. O nedenle bütün canlılar etkiye karşı tepki vermiş olur. Bütün canlılar çeşitli olaylarla iç dengelerini korurlar. Yani homeostaziyi sağlarlar. Mesela bizi düşünecek olursak yemek yedikten sonra böyle e, kan şekerimiz yükselir. Kan şekerimiz yükseldiği için hemen pankreasımız insülin hormonu üretir ve insülin hormonunun etkisine bağlı olarak da kan şekerimiz düşürülmüş olur. Burada mesela bizde böyle oluyor. Ama mesela prokaryot canlılar sizin aklınıza çok takılıyor. İşte prokaryot canlılar da yani tek hücreli basit yapılı canlılarda hocam nasıl oluyor da böyle iç denge sağlanabiliyor diyorsunuz. Hemen orada şunu söyleyeyim. Hücre zarı tüm canlılarda ortak olarak bulunan yapılardan biriydi değil mi? İşte hücre zarının da seçici geçirgen bir yapıda olduğunu biliyoruz. Yani her madde hücre zarından geçemiyor. İşte bu nedenle prokaryot hücre yapısına sahip olan canlılar da hücre zarı aracılığıyla bu iç dengelerini sağlamış olurlar. Bütün canlılar metabolik atıklarını vücut ya da hücrelerinden uzaklaştırırlar. Bu boşaltımın tanımıdır. O nedenle boşaltım da canlıların ortak özelliklerinden biri olduğu için kesinlikle bunu da almış olacağız. Doğru olmayanı sormuştu bize. O nedenle cevabımızı A olarak işaretleyebiliriz. Hemen şimdi ikinci günün sorusuyla devam edelim. İkinci günün sonunda yer alan soruya şimdi birlikte bakıyoruz. İnorganik maddeler ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? İnorganik maddeler neydi? Hemen bastım olarak kodlamıştık. Hatırlayalım. Asit, baz, tuz, su, mineraller demiştik değil mi? İşte bunlar canlı bünyesinde üretiliyor muydu? Hayır. Enerji veriyor muydu? Hayır. Sindiriliyor muydu? Hayır. Bunları unutmayalım, tamam mı? Şimdi peki bunlarla ilgili doğru olan seçeneklere bakmış olacağız. Metabolik tepkimeler sırasında açığa çıkabilir diyor. Mesela solunum olayını düşünecek olursak, solunum olayının tepkimesini hemen sana yazayım. Glikozun oksijenle parçalanması sonucu karbondioksit ve su açığa çıkmış olur. Karbondioksit ve su burada inorganik maddelerdir. İşte bunlar bir metabolik tepkime sonucunda açığa çıktı mı? Evet. O nedenle hemen birinci öncülümüzü alıyoruz. Bazı bakteriler enerji eldesi için kullanabilir. Şimdi hocam biraz önce inorganik maddeler enerji vermezler demiştiniz. Orada şunu söylemeyi unuttum. İnorganik maddeler enerji vermezler ama kemosentetik canlılar hariç demem gerekir. Çünkü kemosentetik canlılar yani kemosentez yapan canlılar inorganik maddeleri okside ederek bir enerji üretirler. Bu enerjiyi de daha sonra besin sentezlemek için kullanırlar. Şimdi biz ototrof canlılardan bahsetmiştik. Neydi bunlar? Üretici olan canlılarda. Üretici olanları da biz kendi içerisinde ışık enerjisini kullanan ya da kimyasal enerjiyi kullananlar olmak üzere ikiye ayırmıştık. Işık enerjisini kullananlar yani fotosentez yapanlar doğrudan güneşten ışığı alıyorlar ve buna bağlı olarak da besin sentezini gerçekleştiriyor. Ama kemosentez yapanlar yani kimyasal bir enerjiyi kullananlar Doğada hazır olarak bulunan bir kimyasal enerjiyi kullanmıyor. İşte ay elimde mikrofona değdi. Onlar ne yapıyor? Onlar kendi enerjisini kendi üretiyor. Peki nasıl üretiyormuş? İnorganik maddeleri okside ederek yapıyormuş bunu. İşte bu nedenle kemosentetik canlılar kimyasal enerji üretmek için inorganik maddeleri kullanırlar demem gerekir. O nedenle kesinlikle bunu da almış olacağım. Enzimlerin yardımcı kısımlarını oluşturabilir diyoruz. Şimdi biz biliyoruz ki enzimlerin bir basit enzimi var, bir de bileşik enzimi var. Yani enzimler ikiye ayrılıyor. Basit enzim sadece proteinden oluşan kısım iken bileşik enzim yani holo enzim proteine ek olarak bir de yardımcı grup içeriyor. Bu yardımcı grup inorganik de olabilir, organik de olabilir. Mesela inorganikse ne olabilir? Mineral olabilir. Organikse de vitamin olabilir diyeceğiz ve bunu söyledikten sonra da enzimlerin yardımcı kısmını oluşturabildiğini de söylemiş oluyorum. Bu şekilde de cevabımı bir, iki, üç E seçeneği olarak işaretliyorum. Zaten çoğu kişi arkadaşlarımız yorumlardan cevaplarını yazdığında ben bunu gördüm. Doğru olarak bunu cevapladılar. Hepsini tebrik ediyorum. Yapamayan arkadaşlarımız da zaten bunu dinleyerek anladılar. Çok çok faydalı olmasını diliyorum. Üçüncü gün sorusuyla devam etmek istiyorum. Aşağıda karbohidrat çeşitleri verilmiştir. Verilen karbohidrat çeşitlerinin hangilerinin yıkımı sonucundan tek çeşit monomer açığa çıkar diyor. Şimdi hemen buradaki e, yapıların aslında nelerden meydana geldiğini bilmem gerekir. Hemen bakacak olursam glikojen, ben bunu suyla birlikte parçalarsam, çünkü bana ne dedi? Yıkımı sonucunda dedi. Hemen bunu birlikte suyla birlikte yıkalım. Ne yapacağız? N tane glikoz açığa çıkartmış olacağız. Yani aslında tek çeşit monomerden mi oluştuğunu görüyoruz? Kesinlikle öyle. İkinci öncülümüze bakacak olursak yine bunu suyla parçaladığımız zaman n tane glikozdan oluştuğunu görüyorum ben. Yani aslında burada polisakkaritleri mi söylüyorum ben? Evet öyle. Şimdi burada hemen şunun detayına da girmek istiyorum. Polisakkaritler yapısal ve deposal olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Deposal olanlar glikojen ve nişasta iken yapısal olanlar kitin ve selülozdu. Bunu da söylemiş olayım. Bunların hepsi, polisakkaritlerin hepsi n tane glikozun bir araya gelmesiyle oluşuyor. Çok çok önemli sorularda karşımıza geliyor. Hatta bu polisakkaritler içerisinden üç tanesini seçip üçüyle ilgili ortak olan da bize sorulabilir. Onlara da dikkat etmeni istiyorum. Tamam, şimdi bunu söyledikten sonra sükroz ve maltozu da şimdi suyla birlikte yıkalım. Sükroz da bir disakkarittir, maltoz da bir disakkarittir değil mi? Sükrozun diğer ismi neydi? Sakkarozdu. Yani bu neydi? Çay şekeriydi. Hemen bunu da suyla birlikte parçaladığımız zaman glikoza ek olarak ne çıkacak? Fruktoz açığa çıkmış olacak. Bunları bilmemiz gerekiyor bu arada, tamam mı? Maltozu da su ile birlikte parçaladığımız zaman iki tane glikoz elde etmiş oluyoruz. Hatta bunu daha kolay aklına getirebilmen için de ben sana bir biyoloji şifre vermiştim. Ne demiştim? İki geri zekalı bir mal eder diye kodlayabilirsin demiştim. Şimdi Bunları yazdığımıza göre tek çeşit monomerden oluşanlara bakalım gel birlikte. Hemen bakıyorum. Glikojen n tane glikozdan, kitin n tane glikozdan, maltoz iki tane glikozdan. Yani bunların hepsi tek çeşit monomer mi? Evet öyle. Ama sükroza baktığım zaman glikoz ve fruktozdan mı oluşmuş? Evet. O nedenle burada iki çeşit monomer olduğu için bunu almıyorum. bir, iki ve dördü alıyorum. Bu şekilde cevabımı da E seçeneği olarak işaretliyorum. Bu arada hani canlıların yapısında bulunan temel bileşikler kısmı var ya, yani karbohidratlar, proteinler, yağlar, enzimler, nükleik asitler gibi gibi. İşte bunlar çok önemli. Biyolojinin en temel konusu. Yani hem T Y T'de hem de A Y T'de biraz bir şeyler yapabilmek için kesinlikle bu üniteyi iyi bir şekilde, yaşam bilimi biyoloji ünitesine iyi bir şekilde bilmen gerekiyor. Kitabım içerisinde ben bunları sana tane tane anlatıyorum. Çok çok faydalı olmasını diliyorum. Hatta böyle yalın bir şekilde anlatıyorum ki sen daha kolay anlayabil diye. Şimdi üçüncü gün sorumuzu da bitirdiğimize göre dördüncü günün sonunda sana sorduğum soruya gelmek istiyorum. Burada yorumlar yıkılmış, yani gerçekten yıkıldığı kadar da var aslında. Çünkü burada iki tane yanlış cevabımız var. Aslında kitabı oluştururken de böyle çok detaylı bir şekilde bakıyorum, hata olmasın, yanlışlık yapılmasın, cevap anahtarında bir yanlışlık olmasın diye, ama bazı şeyler gözden kaçabiliyor. Şimdi o kaçan kısımlardan birisi burası. Benim dışımda aslında birden fazla öğretmenimiz de kontrol ediyor ama olabiliyor işte böyle şeyler. Hemen e, bunu düzelttiğimi, kitabın yeni baskısı eline gelen arkadaşlarımız zaten bunu doğru bir şekilde görecekler. Ama e, ilk baskıda böyle bir hata olmuş. Hemen onu düzeltmek istiyorum. Daha sonrasında soruma devam edeceğim. Hemen A seçeneğinde ikinci yazan yere hemen şuraya protein yazacağız. Üçüncünün yazdığı yere ise yağ yani lipid yazmış olacağız. Şimdi bunu düzelttikten sonra sorumuza bakabiliriz. Günlük hayatta besin olarak tükettiğimiz bazı gıdaların resimleri numaralandırılarak verilmiştir. Bu besinler ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez demiş. Şimdi birinci görselimize bakacak olursak, birinci görselimiz içinde böyle dolu dolu bir ekmeği görüyoruz değil mi? Bu ekmek aslında bir karbohidrat mıdır? Evet. O nedenle hemen buraya karbohidrat yazmış oluyorum. Tamam, şimdi ikincinin olduğu görselde bir proteini, bir eti görüyoruz değil mi? Evet, hemen yazıyoruz. Üçüncü görselimizde ise bir yağı görmüş oluyoruz. Yağ yerine lipid de denebilir. İkisi aynı anlama gelmiş oluyor. Şimdi o zaman ben sana şunu söylemek istiyorum ilk başta şıklara bakmadan önce. Şimdi uzun süreli açlıkta biz bunlardan ilk önce hangisini kullanıyoruz bedenimizde? Karbohidratı. Sonra yağı, sonra da proteini kullanıyoruz. Çünkü bizim protein yapı birimimiz olduğu için, bizim yapı taşımız olduğu için onu en son kullanıyoruz. Zaten bir insan her şeyi, yani karbohidratı bitirdi, yağı bitirdi, proteine geldiyse artık ölüyor demektir. Yani kendini parçalıyor demektir. Bu şekilde düşünebilirsin. Uzun süreli açlıkta kullanım sıralamasını söyledim. Ama sana bunu sormadı diyelim ki seçeneklerde. Dedi ki Hangisi en fazla enerji verir dedi. Yani birim miktarı aynı olsun. Hepsinden aynı gramajda olsun. Hangisi daha fazla enerji verir dedi. İşte o zaman yağ diyeceksin. Sonra protein diyeceksin. Sonra da karbohidrat demiş olacaksın. Peki soruda bazen şey de diyor. Mesela ben de kitabımda, soru bankası kitabım içerisinde buna da yer verdim. Yağların protein ve karbohidratlara göre daha fazla enerji vermesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir dedim mesela. Kitabım içerisinde de bununla alakalı bir soru var ama hemen onun da cevabını söylemiş olayım. Zaten konu anlatımımız içerisinde bunu da yaptık. Neydi? Daha fazla hidrojen içerdiği için daha fazla enerji verdiğini söylemiştik. Bunu da burada hatırlatmak istiyorum. Şimdi hemen şıklarımıza bakalım. A seçeneğinde ne demişim? Birinci karbohidrat, ikinci protein, üçüncü lipid bakımından zengin besinlerdir demişim. Doğru söylemişim değil mi? Düzeltmeden sonra evet. B seçeneğine baktığımız zaman enerji verimliliği bakımından çoktan aza doğru sıralama. Bak, enerji verimini soruyor. En fazla yağ, sonra protein, sonra karbohidrat diyecektik. O nedenle üç, iki, bir şeklinde mi? Evet öyle. Solunumda yıkılmaları sonucu üçü de enerji verir mi? Evet verir. Zaten enerji verimini, kullanımını söylediğime göre mutlaka enerji verdiklerini de ifade edebiliriz değil mi? Enerji kullanım sırasında birinci sırada etin yapısındaki protein mi kullanılır? Bak, kullanım sırasında ben ilk olarak neyi kullanıyordum? Karbohidratı. Sonra yağı kullanıyordum. En son proteini kullanıyordum değil mi? Evet. O nedenle bu yanlış mı oldu? Evet. Hemen işaretledik. üç organik besin çeşidini de insanlar sindirebilir mi? Evet, gayet de sindiriyoruz. Ekmek yiyoruz, protein yani et yiyoruz. Daha sonrasında işte yağ yiyoruz. Onları sindiriyor muyuz? Evet, sindiriyoruz. Bunları da söyledikten sonra cevabımızın D olduğunu görmüş oluyoruz. Hocam cevabı A mı D mi? İki tane cevabı var diyen arkadaşlarımıza buradan yanıt olmuş olsun. A seçeneğini düzelttiğimiz zaman cevabımızın D olduğunu görmüş oluyoruz. Kitabımızın yeni baskısında o kısmın düzeltildiğinde özellikle söylemek istiyorum. Beşinci günün sonunda yer alan soruyla devam etmek istiyorum. Bu da gerçekten çok ikilemde kaldığınız sorulardan birisi. Hocam cevabı ne bunun? Lütfen yazın artık, yalvarıyoruz, ne olursunuz artık yazın. Cevabı A mı B mi diyen arkadaşlarımız hemen şimdi burada tane tane anlatacağım. Zaten yorumlardan da bunun cevabını yazmıştım. Şimdi daha net anlayacağını düşünüyorum. Şimdi bu süreç içerisinde ürün miktarı grafiği aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak gösterilmiştir diye sormuşum. Enzimatik bir tepkimede gerçekleşen deney tüpünün sıcaklığı on santigrat dereceden başlayarak altmış santigrat dereceye kadar çıkarılıyor. Daha sonra sıcaklık tekrar kırk santigrat dereceye düşürülüyor demişim. Şimdi hemen şöyle yapmak istiyorum. Tepkime hızı diyeyim şuna, T H diyeyim. Şuna da sıcaklık diyeyim. Tamam. Şimdi burada sıcaklık altmış şurası, şurası kırk, şurası da sıfır. sıfır santigrat dereceden sıcaklığı artırmaya başladığım zaman reaksiyon hızı ne olur? Artmaya başlar değil mi? Hemen şimdi sana grafik üzerinden çizerek anlatmak istiyorum. Hemen şöyle çizeyim. Tamam. Şimdi şöyle çizdim.
Biraz böyle tam istediğim gibi çizmemiş olabilirim ama sana şimdi detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi sıfır santigrat dereceden sıcaklığı artırmaya başladığım zaman reaksiyon hızı ne oluyor? Artıyor. Hatta şurada en yüksek seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Gitgide gitgide de bu azalıyor değil mi? Peki neden sıcaklık artırıldıkça tepkime hızı azalır? Çünkü enzimatik reaksiyonlar sıcaklıktan etkilenir değil mi? Çok fazla sıcaklık enzimin yapısını bozar. Denatüre olmasına sebep olur. Hatta böyle kaynayarak o enzimin aktivitesini artık sonlandırır değil mi? O nedenle altmış santigrat derecenin olduğu yerde artık reaksiyon hızı diye bir şeyden bahsedebiliyor muyuz? Hayır. Yani sıfır mı orada reaksiyon hızı? Evet. Peki ben altmış santigrat dereceden sıcaklığı kırka doğru düşüreyim. Düşürdüğüm zaman reaksiyon hızından bahsedebilir miyim? Hayır, bahsedemem. Neden? Çünkü artık ben orada enzimleri kaynattım. Orada enzim diye bir şey kalmadı. O nedenle sen istersen kırka değil otuza doğru çek. Hiçbir şekilde reaksiyon hızı diye bir şey olmayacak. Tamam mı? Şimdi bunu anladıysan gel birlikte e, grafikler üzerinden bunu yorumlayalım. Ben neye bakmak istiyorum? Ürün miktarı grafiğine bakmak istiyorum değil mi? Zaman ürün miktarı grafiği. Şimdi hemen ben şunu düşünüyorum. Sıfırdan böyle gittikçe, sıfırdan altmışa doğru gittikçe reaksiyon hızı var mı? Var. Mesela şöyle düşünelim. Şurası otuz santigrat derecenin olduğu yer olsun. Sıfırdan otuz santigrat dereceye doğru gittikçe reaksiyon hızı artıyor mu sürekli? Evet, artıyor. İşte buna bağlı olarak ürün oluşacak mı? Evet, oluşacak. Peki otuzdan devam ediyorum. Sıcaklığı artırıyorum. altmışa doğru getirdiğimde yine reaksiyon hızının olduğunu görüyorum. Azalarak da olsa hız var mı? Var. Yani az da olsa ürün oluşumu var mı? Var. O nedenle burada ürün miktarı ne olacak? Artacak. Peki şurada ürün miktarının sabit kaldığını görüyorum. Değil mi ben? Şimdi ürün miktarının sabit kalması demek artık ürün oluşmamış demek değil mi? Evet. Şimdi ben altmış santigrat dereceye kadar az da olsa ürünü oluşturdum. altmıştan geriye doğru sıcaklığı çekiyorum. Ama burada enzim diye bir şey kalmadığı için reaksiyon hızı sıfır. Yani reaksiyon hızı yok değil mi? O nedenle ürün oluşur mu? Oluşmaz. Bu nedenle sıcaklığı düşürsem bile ürün oluşmayacağı için sabit bir grafik çizmem gerekir. Bu nedenle cevabımı A olarak işaretlemem gerekir. Anlaştık mı? Neden B değilmiş? Çünkü B'nin olmamasının sebebi aslında burada ürün miktarı zaman grafiğinin gösteriliyor olması. Anlaştık mı? Eğer burada ürün miktarı demeseydi de tepkime hızı deseydi o zaman ve bize soruda tepkime hızı grafiğini sorsaydı B'yi işaretleyecektik. Ancak ürün miktarını sorduğu için burada ne oluyor? Ürün miktarı artıyor, sonra azalıyor, değil mi? Sonra ürün Sıfırlanıyor. Sonuçta ürün sıfırlanır mı? Hayır. Senin ürettiğin ürüne bir şey olmuyor ki. Enziminin yapısı bozuluyor. Anlaştık mı? O nedenle çok önemli. C, D, E'ye de bakacak olursak. Burada ürün miktarı artıyor, azalıyor. Sonra tekrardan bir oluşum var. Yani ürün miktarında bir artış var. Eğer burada enzimin bozulmasaydı ben altmıştan kırka doğru getirdiğim zaman ürün miktarında artış olabilirdi. Ama ben biliyorum ki yüksek sıcaklıklar enzimin yapısını bozar. O nedenle tepkime hızı diye bir şey olmaz. O nedenle ürün oluşumu da olmaz. Bu nedenle C'yi işaretleyemiyorum. D'ye bakacak olursak D'de ürün miktarı sürekli artıyor diyor. Böyle bir şey zaten yok. Neden? Sıcaklıktan dolayı enzim bozuldu. O nedenle ürün oluşumu da artık durdu. Peki başlangıçta ürün miktarı sabit diyor. Zaten sabit olamaz çünkü ben sıcaklığı artırmama bağlı olarak reaksiyonu hızlandırıyorum. Hızlandıkça da ürün oluşuyor. O nedenle de sabit bir şekilde başlamadığını da zaten söyledik. O nedenle E'yi de işaretlemiyoruz. Cevabımızın A olduğunu daha iyi anladığını düşünüyorum. Çok çok ikilemde kalınan bir soruydu gerçekten. Ama ben böyle kitabımda soruları oluştururken sizin yanılabileceğiniz, böyle aklınızı çelebilecek soruları da böyle e, koymak istedim kitabıma ki daha sonrasında biz o yanılgılara düşmeyelim. Aa bu böyle miydi deyip daha temkinli sorulara bakalım diye bu nedenle kitabımı oluşturmuş oldum. Çok çok faydalı olmasını diliyorum. Beşinci gün sorumuzu da çözdükten sonra altıncı günün sonunda yer alan sorumuza bakalım birlikte. Bir öğrenciden vitaminler ve minerallere ait ortak özellikleri aşağıdaki Venn şemasında boyalı alana yazması isteniyor. Buna göre öğrencinin seçeneklerde verilenden hangisini bu alana yazması hatalı olur demişim. Şimdi ben şunu biliyorum. Mineraller inorganik, vitaminler organik değil mi? Peki bu iki molekül de aslında e, sindirilmiyor değil mi? Hücre zarından direkt geçebiliyor. Peki bunlar böyle hepsi bir araya gelerek daha büyük bir şey oluşturuyor mu? Hayır. Peki başka enerji veriyor mu bunlar? Enerji vermiyor. Düzenleyici mi? Evet. Enzimlerin yapısına katılıyor mu? Evet. Hatırladıklarım bunlar. Şimdi seçenekler üzerinden de daha detaylı konuşalım. Düzenleyici olmayı buraya yazabilir mi? Yani hem mineraller hem de vitaminler düzenleyicidir. O nedenle bunu buraya yazabilir. Düzenleyici olmasını şuradan düşünebilirsin. Enzimlerin yapısına yardımcı madde olarak katılabiliyor bunlar. Vitamin de katılabilir, mineral de katılabilir. Bunu söylemiş olayım. Polimerleşme yapmama diyor. Şimdi polimerleşme ne demek ondan bahsedeyim. Şimdi hemen sana polimer bir maddeyi söyleyeyim, onun üzerinden anlatayım. Mesela nişasta polimer bir maddedir. Nişastayı ben yapı birimlerine ayırırsam n tane glikozdan oluştuğunu görürüm. Yani burada glikozların hepsi aynı mı? Evet aynı. İşte Aynı ya da benzer birçok molekülün bir araya gelmesiyle oluşan büyük yapılı maddelere biz polimer adını veriyoruz. Ama burada şu çok önemli. Ünlem, ünlem, ünlem. Her büyük şeye polimer diyemiyoruz, unutma. Mesela iki bin yirmi dört sınav sorusundan birisi yağlar büyüktür ama polimer değildir, unutmayalım. Çünkü yağlar yağ asidi ve gliserolün bir araya gelmesiyle oluşur. Yağ asidi ve gliserol farklı şey olduğu için yağlar polimer değildir. Ama burada biz neyi görüyoruz? Çok sayıda glikoz bir araya gelmiş, nişasta olmuş. O neden nişasta, o nedenle nişasta polimerdir diyoruz. Ama ben şunu biliyorum. Vitaminler de, mineraller de bir araya gelip aynıları mesela bir araya gelsin çok büyük bir şey oluştursun diyemiyoruz. O nedenle polimerleşmediğini de söyleyebiliriz. Sindirilmiyor bunlar. Evet, doğrudur. Canlılar tarafından dışarıdan hazır alınma diyor. Şimdi vitaminler organik, mineraller inorganik. İnorganik olanlar canlı bünyesinde üretilmediği için dışarıdan hazır olarak alınır. Ama vitaminler için bunu söyleyemeyiz. Tüm vitaminler dışarıdan hazır olarak alınır diyemeyiz. Mesela B ve K vitamini bizim bünyemizde üretilebiliyor. B ve K bakterileri aracılığıyla, o nedenle bu yanlış oluyor. Enerji vermediklerini de söyleyebiliriz. O nedenle cevabımızı da hemen D seçeneği olarak işaretleyebiliriz. Bu tarz sorular, böyle karşılaştırmalı bilgilerin gelebileceği sorular bizim karşımıza çıkabiliyor. O nedenle ben de kitabımda bu tarz sorulara yer vermeye çalıştım. Çok çok faydalı olmasını diledikten sonra bu videomuzun son sorusuna birlikte bakıyoruz. Ben şimdi yirmi sekiz günümüz var ya, T Y T kampımızı biz yirmi sekiz günde bitirmiştik. yirmi sekiz tane sorumuz var yani. Ben dört tane video çekeceğim ve bu dört videoda yedi tane soruyu çözmüş olacağım. Yani her videoda yedi tane soru çözeceğim için bu videonun son sorusu olmuş oluyor. yedinci günün sonunda yer alan soruya gel şimdi birlikte bakalım. Yukarıdaki özelliklerden D N A, R N A ve A T P'ye ait olanlar aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? D N A ve R N A nükleik asittir değil mi? Evet öyle. A T P de adenozin trifosfattır. Yani A T P'dir. A T P gördüğümüz zaman canlı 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 diyecektik. Bir de bu arada şunu söyleyecek olursam, tüm canlılarda ortak olarak bulunan yapıları ben sana konu anlatımı, yani birinci günün sonunda, kampın birinci günün sonunda böyle hasret diye bir kodlamayla da böyle toparlamıştım artık. Hemen onu da hatırlatmak istiyorum. Hasret yazacak olursam buraya hemen söylüyorum. Hasretteki H harfi hücre zarı. A harfi A T P, sitoplazma, ribozom, enzim, D N A ve R N A tüm canlılarda ortaktır. Bak, D N A ve R N A bulunması tüm canlılarda vardır, tamam mı? D N A veya R N A demiyorum. Yani ikisinden birini demiyorum. Bak, ikisi bir arada bulunmak zorunda, tamam mı? A T P'de yine canlılarda bulunan bir şey mi? Evet öyle. O zaman bakacak olursak şimdi. Yapısında dört çeşit nükleotit bulunur diyor. Şimdi ben şunu biliyorum. E, nükleik asitler nükleotitlerden meydana gelir. D D N A'daki nükleotitler içerisinde bulunan azotlu organik bazlar adenin, timin, guanin, sitozin olmak üzere dört çeşittir. R N A'dakiler ise adenin, urasil, guanin, sitozin olmak üzere dört çeşittir demem gerekir. O nedenle A T P'nin yapısında da yine azotlu organik baz var ama onun yapısındaki azotlu organik baz adenin. Şimdi o zaman ben burada yapısında dört çeşit nükleotit bulunur dediysem o zaman D N A ve R N A ile ilgili bir şey mi söylüyorum? Evet. O nedenle birinci öncülü hem D N A'nın hem de R N A'nın altına yazmam gerekir. O nedenle B'yi eliyorum. Başka eleyeceğim var mı? Hemen E'yi de elemiş oluyorum. Çünkü R N A'da bir olmadığını görüyorum. O zaman devam ediyorum ikinci öncülden. Yapısında pentoz şekeri bulunur diyor. Hemen şunu biliyoruz. Ee, nükleik asitlerin yapı birimleri nükleotitlerdi. Nükleotitler de azotlu organik baz, beş karbonlu şeker ve, ve fosfattan oluşuyor. Peki A T P'nin yapısında ne var? Azotlu organik baz var, beş karbonlu şeker var ve üç tane fosfat var. O nedenle aslında D N A'nın, R N A'nın ve A T P'nin üçünün de yapısında beş karbonlu şeker var mı? Kesinlikle var. Pentoz şekeri dediği beş karbonlu şekerdir. O nedenle ikiyi tüm öncüller altına yazmam gerekiyor. Hemen D seçeneğinde A T P'de yazmadığı için onu elemiş oluyorum. Şıklarda eleme yöntemini kullanmanı her zaman tavsiye ediyorum. Bak şimdi üç ve dördüncü öncüle daha bakmadan A ya da C'den biri olduğunu görüyorum. O nedenle doğru cevaba daha kısa bir sürede ulaşmamızı bu eleme yöntemi sağlamış oluyor. Şimdi burada şunu söyleyeceğim. D N A'nın yapısındaki beş karbonlu şeker deoksiriboz şekeridir. R N A'nın ve A T P'nin yapısındaki beş karbonlu şeker ise riboz şekeridir. Bunu da söylemek istiyorum. Protein sentezinde görev yapar diyorum. Şimdi protein sentezi dediğimiz olay aslında şu. Hemen sana ifade edecek olursam D N A'dan R N A sentezlenir. M R N A, daha sonra T R N A, sonra R R N A. Sonrasında da protein sentezlenir. İşte burada protein sentezlenmesi işleminde D N A ve R N A'nın görev aldığını görüyorsun değil mi? Şimdi burada şu çok önemli. Protein sentezi bir yapım reaksiyonu mu? Evet. Yapım reaksiyonunda enerji harcanıyor muydu? Evet. Yani yapım reaksiyonunun diğer adı anabolizmaydı. Katabolizma da yıkımın diğer ismiydi değil mi? Hatta ne demiştim? Analar yapıcıdır, kaynanalar yıkıcıdır diye kodlayabilirsin demiştim. Bu nedenle yapım reaksiyonlarında A T P harcanıyor da yıkım reaksiyonlarında harcanmıyor demiştik. Ya da mesela bir şey yapmak daha zordur, yıkmak daha kolaydır. Bu şekilde de aklında canlandırabilirsin. Bu nedenle zor olduğu için yapım reaksiyonlarında A T P harcanıyor diye düşünebilirsin demiştim. Şimdi A T P kullanılıyor protein sentezi olayında. Ama bana üçüncü öncülde ne dedi? Görev yapanı sordu değil mi? O nedenle görev yapan değil kullanılan olduğu için A T P'ye üçüncü öncülü yazmıyorum. O nedenle D N A ve R N A'nın altına üçüncü öncülü yazmış olacağım. Yazdıktan sonra zaten cevabım çıkmış oluyor. Ama son öncülümüze de bakalım. Yapısında fosfodiester bağı bulunmaz diyor. Şimdi fosfodiester bağı Aynı zincirdeki nükleotitleri birbirine bağlayan bağdır. O nedenle zaten D N A'nın çift ipliği var. R N A'nın da tek ipliği var. Bu ipliklerde de nükleotitler var. O nedenle buralarda fosfodiester bağı var. Ama A T P dediğimiz zaten tek başına başlı başına bir molekül. Yani adenin bazı var, beş karbonlu şeker var ve üç fosfat grubu var. Bunun yapısında fosfodiester <laughs> Bunun yapısında fosfodiester bağı yok. Peki A T P'nin yapısındaki bağlar nelerdi? Onları da söyleyecek olursam. Azotlu organik baz ile beş karbonlu şeker arasında glikozit bağı var. beş karbonlu şeker ile ilk fosfat arasında ester bağı var. Fosfatlar arasında da yüksek enerjili fosfat bağı var demiş oluyoruz. O nedenle yapısında fosfodiester bağı bulunmadığını da A T P'nin söylüyoruz. D N A ve R N A'nın da olduğunu söylüyoruz. Bu nedenle cevabımızın C seçeneği olduğunu daha iyi anlamış oluyoruz. Tamam mı? Hem soru çözdük hem kısa bir konu tekrarı yaptık. Bence çok çok güzel oldu. Çok faydalı olmasını diliyorum. Ee, gerçekten soru çözerken as-, aynı zamanda yani, e, kitabımdaki soruları çözerken de böyle detaylı bir şekilde açıklamaya çalışıyorum. Tüm seçenekleri sana anlatmaya çalışıyorum. Çünkü ben cevabı A deyip de geçebilirim ama sen B yapmışsındır atıyorum ki neden B olduğunu sana açıklamam lazım. O nedenle böyle tane tane hepsini açıklamaya çalışıyorum. Söylediğim gibi, çok kez söylediğim gibi çok çok faydalı olmasını diliyorum. Ee, bu serinin ikinci videosunda görüşmek üzere diyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsan da çok sevinirim. Desteklerin çünkü benim için çok kıymetli. Kendine çok iyi bak. Bu arada A Y T kampımızda görüşmek üzere. A Y T kampımıza da az kaldı diye zaten söylemiştim. Seni çok seviyorum, sana çok güveniyorum ve görüşmek üzere diyorum. Hoşça kal.
Betül Biyoloji, Betül Biyoloji.